Evet, çağır Kanseler makineli tankı seviyorum ama neyse boşver. Oha, ne oldu? Abi kaç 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 kaç. Abi bu ne ya? Burası biraz zormuş ya.
I've got a real bad feeling about this. You keep your bad feelings to yourself. Just keep your eyes on the road, Private.
Oha. Arayacağız şimdi onu. Hop, dikkat.
Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son sanırım işte Fransa bölgesinin bir kısmını Almanlardan almaya çalıştık. Şimdi bu bölümde büyük ihtimalle Almanların oraya geçirmemesi gerektiği için hani oraya bir korumaya çalışacağız. Oraya şey yapacağız artık. Bakalım nasıl bir şey olacak. O zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar, başlamadan önce biliyorsunuz ki geçen videoda söylemiştim ama bilmeyenler için söylemek istiyorum. Discord sunucumuz açılmıştır. Herkes davetlidir. Gelmek isteyen, katılmak isteyen katılabilir. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım, şu restart evvel yapalım da. Evet. Bu arada şey oldu bu arada. Ben belki ses eklediğimden dolayı oyunu Türkçe yapmayı unutmuşum. Oyunun bir sıkıntı oldu. Neyse hani bir şey yapıyor. İleri açacağız artık abi. Şimdi şöyle bir kurmaya çalışalım. Ver bakayım dostum, şunu ben alayım ben. İzinden 50 yine bir bombaya başladık abi ya. Gelin bakalım. Bak yine ses attılar abi ya. Bak haksızlık bu ama bu. Olmadı bu. Hadi. Harf mi geliyor? Aha buradan geliyor. Dur dur, bekle bekle. Oğlum zor lan. Dur dur. Oğlum adam kafasınıza vuracağız. Dur dur. Hey Allah. Dur dur. Bir saniye. Hadi ama. Aha öldü. Güzel. Tamam öldü.
Bak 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 bak. Ay bunlar iyice bulmaya başladılar ya. Gelin bakalım, gelin gelin. Buraya ne yaparsa olsun koyacağız biz buraya. Ne olursa olsun abi. Gelin bakayım buraya. Ne oluyor lan? Arkada kim? Nasıl ya? Dur. Oğlum arkada ne geliyor? Bir şey geliyor abi arkada. Oha, tank geliyor lan. Aynen. Arkadan vuruyor ya bize. Panzer geldi sanırım büyük ihtimalle hemen. Dur dur dur, şurada gelenler şey yapalım. Oha. Tiger'da da var. Eyvah eyvah. Bu sefer bize bayağı bir mahvettiler ha. Ama ne olursa olsun burayı tutacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ben ise şu yukarıdan şu şey var. Makine var. Ondan bir şey yapalım. Adamı tarayalım hemen şuradan. Hadi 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 hadi. Geç kalmadan bir şey yapalım. Evet. Makineye alalım ve adamı tarayalım hadi. Bak şurada M şey var. Taramalı var. Şöyle. Gelin bakalım. Tankınız olsa da be abi biz burada tutacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ne olursa olsun tutuyorlar biz buraya. Eyvah. 6'ya yaptılar yapıyorlar. Bir şey değil abi bu. Hep ops. Bomba atıyorlar ya. Abi komutanım zaten çoktan geçtim ya. Tamam tamam hadi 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 hadi. Eyvah tank geldi abi. Kaç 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 kaç. Yemek rica ederim. Eyvah. Tiger is coming. Oğlum bu işin Tiger varsa sıkıntı ya. Hadi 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 hadi. Ulaşmamız lazım oraya. Gel lan buraya. Demek siz bize pusu koyarsınız ha. Çakallar size ya. Ha şurada termalı var. Güzel. Makine var şöyle. Ops. Dostum o da iyi işi var senin ya. Ne işin var senin orada. Hadi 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 hadi. Eyvah. Panzer da geliyor abi. Yandık oğlum biz ya. Oğlum destek mesela çağırsak ya. Uçak desteği falan vesaire.
Yani var ya, Panzer Tiger bizi pataklar yani abi. Çünkü ikisi de zırhlı mırhlı falan vesaire. Hele Tiger baya, baya bir iyi bir şey. İyi bir tank yani. Resmen canavar gibi bir şey yani o zamanlarda. Ops. Of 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 of. Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyorlar ya. Oğlum. Eyvah. Abi geri çekilmemiz lazım. Çabuk çabuk geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Tank yüzünden geri çekilmek zorunda kaldık ya. Abi inşallah abi tutarız ya biz böyle ya. O kadar emek iş yaptık ya, o kadar aşkar öldü. Aha. Evet. 5 dakika sonra 5 dakika sonra destek geliyormuş. Ne süper. 5 dakikaya dayanırız herhalde düşünüyorum. Hadi biz dayanalım çabuk çabuk. Karşı olsun koymamız lazım buraya. Gelin bakayım buraya. Sizden korkmuyoruz lan. Gelin buraya. Gelin abi buraya. Bakalım. Al bakayım. Evet, tank da geliyor. Evet. Hücum. Eyvah, tank arkadan vurmaya çalışıyor. Eyvah. Hadi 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 hadi. Yani kime vuruyorsun lan? Sen kimi vuruyorsun lan? Artist. Gel lan buraya. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. 3 dakika kaldı. 3 dakika sonra 3 dakika dayanmamız lazım. Oğlum iyice azaldık ya. Ha, oy. Eyvah. Yani termal yetmedi. Şimdi geliyorsunuz bomba mı atıyorsunuz lan? Manyak herifler bunlar ya hakikaten de. Çabuk çabuk. Tamam, burada durmamız lazım. Burada çağıracağız. Gelin bakalım buraya. Oğlum tank iyice yaklaşmış ya. Ya burada sniper falan yok mu ya sniper? Lan ben de diyorum ne oluyor? Gel lan buraya. Eyvah. Az kaldık ya. İkimiz kaldık. Hadi hadi hadi.
Çavuş ikimiz kaldık. Bir de üçümüz mü kaldık? Üçümüz kalmışız, tamam. Ha, dört kişi mi? Hani az kaldık ama yapacak bir şey yok abi. Tutacağız biz böyle ya. Oo. Abi gel lan buraya, sen kimi vuruyorsun lan? Sen kimi vuruyorsun? Kimi artistlik çekiyorsun sen bakayım? Ha, buradan spawnlıyorlar abi sana.
Where the hell are the fly boys?
Gel bakayım buraya. Oğlum, uçakta geç kaldı ya, hadi.
Taylor, deploy green smoke on the roof of the bunker. Make sure the flyboys know we're still here.
Çabuk çabuk çabuk. Koy şunu, koy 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 koy. Hadi birazdan dayanmamız lazım. Son 30 saniye. Hadi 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 hadi. Ve son 10 saniye, 8 saniye. Ve
Potato masher! Run!
aha, geldiler. Sonunda. Evet, destek geldi. Nerede kaldınız ya? Bak şurada Tiger duruyor, bakalım ne yapacak bak. Şurada Tiger duruyor abi. Ne, o da gitti. Oo. Aha, kara savunması da geldi. Çok güzel.
Baker, Charlie Company, fan out to the bunkers and check for wounded.
Hem tank o hem karadan hem de havadan destek aldık. Çok güzel. Müthiş.
Keep moving! Get those DD tanks up the road! Put some guards on the intersection!
Yeah man. Hadi kaçın bakalım Almanlar.
On a lonely, windswept point on the northern shore of
Evet. Bir sonraki şey yapalım. Evet. Şimdi bakalım ne olacak. Yine Fransa doğru gideceğiz sanırım.
Sounds like we've got Screaming Memes up ahead, but I couldn't make visual contact.
Bir silo.
I did spot an 88 on the other side of the hedgerow.
Fransa, evet.
Expect a crew of at least two and a couple of MG-42s.
Şimdi devam ediyoruz abi.
So what's the plan, Sarge? I need runners with suppressing fire. Garcia, Hawkins, take the left with Rossetti and Jones. The rest will follow me up the right flank. I want grenades on them as soon as we're in range. Braeburn, McCloskey, and Taylor, you stay back and provide a base of fire. Keep those Krauts off us so we can move in. All right, move up. Wait for my signal.
Hadi bakalım. Şimdi abi Fransa'ya almaya devam ediyoruz. Şu an o bölgeyi aldık. Şimdi oradan devam ediyoruz. Ve o buradaki bölgeyi alacağız bakalım. Oğlum ne güzelmiş ya Fransa'da. Yemyeşil. Tabi orası şimdiki bilmiyorum artık. Şimdi bekleyelim biraz. Bir çavuş sinyal verdiği zaman hemen vuracağız adamları.
McCloskey, do it!
Evet.
Flankers out! Let's go, let's go! MG-42 hedgerow, gap on the left! Kraut squad in the hedgerow, gap by the house!
Makineleri vurmamız lazım.
Enemy infantry heading for the flak gun!
Hadi hadi hadi. Ha, şurada bir tane daha var. Başka ne var? Ha, şurada.
Enemy reinforcements, 11 o'clock!
Şurada sniper var. Tamam.
MG-42 in the window! Kraut squad in the hedgerow, gap by the house!
Aha, oraya şey yapmışlar. Dur. Al bakalım.
Rayburn, I'm running out of 30 cal! I got problems of my own! Where's your spare can of ammo? I thought you had it! Jeez Louise, McCloskey!
Oha, geliyorlar lan.
How the hell did you...
Hadi ya oğlum, yapsana şunu.
Hawkins! Garcia! Get on that 88 and blast that silo!
Evet tamam, yapıyorlar. Duvar arkasında da öldüremiyoruz, bilmiyorum ki. Ve şuraya patlatacaklar sanırım. Oo, patladı. Tamam hadi bakalım. Ya abi şurada bir sniper varmış ya. Bir tane silah yok mu diye ya. Şurada bir tane Almanların silahının bir tanesini alalım ya. Böyle güzel bir silah. Ha, şu müzik güzel ya abi. MP44. Biraz ağır silahdır ama iş görür abi. Alalım bakalım. Oo, wow, wow, wow. Al lan bombayı. Oğlum çok geç aldın ya. Bayağı bir geç aldın. Görün bakalım şuraya. Hücum. Gelin bakayım buraya. Aha, burada bir tane daha var. Oo. Başka var mı? Başka başka. Başka var mı? Başka başka. Ulan şey yok mu? MP44'ün şey yok mu ya? Mermisi, cephanesi falan yok mu ya bu silahın? Aha bomba. Oha. Seti yetmedi ya bana.
Oo, wow bu. Dur dur. Gelin bakalım. Hücum edin şuraya. Başka var mı başka? Şu yukarıda olacaktır herhalde. Başka? Burada da bir tane daha var. Başka? Başka yok mu? Tamam. Burası temiz herhalde düşünüyorum. Ha bak bir tane daha var. Tamam, bir tane daha varmış. Başka yok mu?
Okay, we cleared this house.
Tamam. Burası temizlendi. Böyle atladım şuraya. Bir tane bomba. Ay Allah, mermi bitti lan. Ya abi tam mermi bitmişti ya. Ya böyle bir şans olamaz ya.
We cleared this house.
Ne kötüsün bakayım sen.
German sniper! Up on the second floor!
Şöyle bir tane bomba atalım. Ya öleceğim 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 öleceğim, yine öldüm. Ya neden böyle hemen böyle bir hemen de bir hareket ediyorum ben anlamadım ya. Oğlum ben de sniper var ya, ne böyle bir mallık yapıyorum ben ya. Allah sizin böyle bir şey. Hey Allah'ım yarabbim ya. Kafanasını yiyorum bak böyle. Tamamdır. Şöyle de gel bakalım, gel lan buraya. Nerede lan bu adam? Ne varsa gençler. Oğlum bir anda korktum geliyorlar diye. Düşman oğlum. Adam uçuyor ya. Başka kimler? Ha. Bir sen varsın değil mi? Sniper'cısın ya. Tamam, su temiz. Gelelim yan binaya. Başka? Başka yok mu başka? Oha ya, oha oğlum, o nasıl bir hücum etmek ya. Tamam. Burada temizlendi. Oo, dur dur. Şöyle dedim bize. Aa, çok iyi oldu.
Kaçma kaçma kaçma. Gel lan buraya. Kaçıyor bir de. Tamam.
Clear out the rooms one by one!
Bunda bir kimse yok. Yukarıda var. Gelin bakayım buraya.
Spears! Reloading! Keep the krauts off my back, will ya?
Tamam. Hamis.
This house is clear. Move on to the next one.
Tamam, şimdi yan binaya geçelim.
Someone get a smoke grenade out there!
Hadi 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 hadi.
Throw your smoke grenade! Put up a screen!
Hop hop hop. Hop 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 hop. Lan kime biliyorsunuz lan siz?
German grenade! This place!
Oo, valla bulmaya başladık yine biz.
Jerry's! Ground floor!
Ben yukarı alıyorum abi. Başka? Başka yok mu başka?
I gotta reload!
Tamam, başka yokmuş, tamam. Hayır, sen de git bakalım. Tamam, bu temizlendi. Tamam, hayır temizlendi, tamam. Hadi bakalım toplanalım bir ara.
All right, I think that's the last of them. Everyone assemble on me!
Hadi bakalım.
Corporal Taylor, climb that silo with Braeburn and McCloskey and watch for an enemy counterattack. Everyone else, take up positions around the perimeter and stay sharp.
Tamam, yukarıda gözcülük yapacakmışsınız. Şunu dolduralım biz, hazır yapalım. Çık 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 çık. Hadi lan. Bak oyunda böyle bir sorun var abi ya. Böyle bir çıkamama şeyi var bunda. Bak az kaldı düşürdüm ha. Ha tamam. Şimdi bu da saldırıyı önleyeceğiz. Böyle mortar gelecekler. Bomba atıp duracaklar. Biz onu engelleyeceğiz. Bak burada. Hah, geldi mesela şurada. Hah.
Braeburn! Get through to Colonel Flank and get us some reinforcements!
Gelin bakalım buraya. Hı.
Baker 6, this is objective taken!
Bak şuradan daha geldi. Tamam. 2,5 dakikaya gelecekler. Şeyler desek. Biz alana kadar buraya önlemeye çalışacağız. Tutacağız biz buraya. Hı, şuradan daha geldi.
Enemy infantry!
Bir tane daha.
Side of the field!
Şuradan daha geldi. Ha. Nerede? Nerede oğlum? Ha, geldi şimdi.
Enemy down! Glenn, on me! I'm right behind you!
Bir tane daha geldi. Tamam. Bir tane daha geldi. Defa aynı yerlere geliyor. Evet, yine aynı geliyor. Tamam. Hadi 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 hadi. Başka nereden geliyor? Nerede geliyorlar abi? Ne, aynı yerde mi geliyor? Yok. Sıra buraya geldiler. Hadi son 40 saniye. Hadi.
Man down! Enemy troops by the wall! Northeast!
Başka nerede var? Son 10 saniye. Başka yok değil mi? Bak şu birkaç tane var. Aha geldiler. Kaçtıklarına göre geldiler.
Tanks coming from the east!
Kaçın bakalım.
Sent us a couple of Sherman.
Daha ne kadar kaçacaksınız acaba? Çok merak ediyorum ya.
The Krauts are giving up the fight! That's right, Fritz! Just keep running!
Karşımıza izin vermeyeceğim ya. Evet. Tuttuk buraya. Destek de geldi. Tam da güzel oldu. Oo, her yerden gelmişler.
Regroup on me! Hustle up!
Evet hadi bakalım. Toplanıyoruz. Ops. Düşecektik az kalsın. Şuradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Evet.
Good work, everyone. Make sure your sectors are well covered and we'll meet back here in an hour. Dismissed.
Evet. Şimdi Next Vision bu sefer büyük ihtimalle burada bırakacağız bu arada. Video biteceğiz. Çünkü ne kadar oldu abi? 20 saat olmuş. O zaman biz burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Artık bir sonraki videoda devam edeceğiz bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir. Güzel şekilde izlemişsinizdir. Şimdi de artık bir sonraki videoda büyük ihtimalle bilmiyorum, bakacağız. Battlefield Hardline'da olabilir. Geçen Call of Duty Call of Duty Mobile falan dinlemiştik. Neyse, çok uzatmadan videoyu bitirelim arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.